Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrikada çıkan yangını takip eden İhlas Haber Ajansı muhabiri Sait Vakkas Yağcı'yı önce darp eden beş kişilik grup ardından elindeki telefonu gasp ettiler. Gaziantep'te görevi başında olan gazeteciyi darp ettiler. Yaşananlarsa saniye saniye canlı yayında kayda geçti. dördüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrikada on bir otuz sıralarında bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Bölgeye çok sayıda polis, itfaiye ekibi ve sağlık ekibi sevk edilirken olay yerine İhlas Haber Ajansı muhabiri Sait Vakkas Yağcı da gitti. Yağcı telefonuyla canlı yayın yapmaya ve görüntüleri merkeze aktarmaya çalıştığı sırada fabrikanın güvenlik görevlileri olduğu iddia edilen beş kişilik grup tarafından kimliği sorulup kendisinden telefonu kapatması istendi. Kimliğini göstermesine rağmen Yağcı'yı darp etmeye başlayan grup, muhabirin elindeki telefonu zorla aldı. Hakaret ve küfürler yağdıran grubu polis ekipleri bölgeden uzaklaştırdı. Bu sırada canlı yayında olduklarından habersiz grup, telefona el koyduklarını söyleyerek görüntüleri silmeye çalıştı.
Bir dakika dur. Beni dinle, beni dinle. Bir dakika, bir dakika, sakin. Benden gel.
Ardından Sait Vakkas Yağcı'nın yanına giden şahıslar görüntüleri sildirmeye zorladı. Gaziantep Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaşananlar üzerine harekete geçti. Gazeteci Sait Vakkas Yağcı kendini darp edip telefonu gasp eden şahıslardan şikayetçi olurken taraflar ifadeleri alınmak üzere karakola götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.